Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Parabolün 3. videosuyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bu videoda kalan konu anlatım kısımlarına bakacağız. Oradaki soru tiplerine bakacağız. Yani dediğim gibi ilk videoda aslında özetlediğimiz kısımların tekrar burada 11'in bir tarafı 11, diğer tarafı TYT olan Çevir TYT Çevir 11 kitabının burada anlatılan kısımda, yani fasikül kısmından da göstermiş olacağım arkadaşlar konunun kalan kısmını. Şimdi son parabol videosuyla karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk sorumuz bu. Diyor ki fx x kare eksi mx artı m artı 1 ifadesinin en küçük değeri eksi 2 olduğuna göre alabileceği en küçük değer, yani k değerini söylüyor bize. Şimdi biz bu nasıl bulacağız sevgili arkadaşlar k değerini? Eksi olduğunda m'in alabileceği değerler toplamı diyor. Şimdi bir kere arkadaşlar eksi b bölü 2a ile biz r'yi buluruz, doğru değil mi? Gelin bulalım arkadaşlar. Ne? Eksi. Bakın burada m'miz eksi m. Eksi m bölü 2a'da 2. Yani ne oldu o zaman? M bölü 2 bunun r'si. Şimdi biz r'yi yerine yazdığımız zaman, bakın r'yi yerine yazdığımız zaman k'yı bulacağız. R'yi yerine yazalım. Bakın yazdım. Bakın burada. M bölü 2'nin karesi eksi m çarpı m bölü 2 artı m artı 1. Bu ifade sonucu alabileceği en küçük değer eksi 2 eşit oluyormuş bu ifadenin sonucu. Yani bu zaten k değeri yani. Alabileceği en küçük ve en büyük değer k değeriyle oluşabilecek bir şey. Şimdi gelip başlıyorum buraya. M kare bölü 4 eksi şurası m kare bölü 2 oldu burası da. Artı m artı 1. Eksi 2 de karşıya atalım arkadaşlar. Artı 3 olsun şurası. Şöyle şurayı artı 3 yapalım. Eşittir 0. Hemen arkadaşlar şu ikisinde de m kareli olduğu için bu ikisi de. Ben bunun paydasını 2 ile genişletiyorum. Ne oldu şurası? 2m kare bölü 4. Eksi, o zaman ne oldu? Eksi m kare bölü 4. Yani şu ikisinin toplama işlemini yaptım yani ve çıkarma işlemini yaptım. Artı m artı 3 eşittir 0. Şimdi tabii ki de ben ne yapacağım burada? Bunları da bölü 4'ü götürmek istiyorum. O zaman her yeri gelip 4 ile çarp, 4 ile çarp, 4 ile çarp. Şu şunu götürdü. Eksi m kare. Burası artı 4m. Şurası da artı 12 eşittir 0 oldu. Ben buradan kökleri bulacağım arkadaşlar. Gelip şöyle zoom yapıyorum şuraya doğru. Buradan kökleri bulacağım. Ne oldu? Eksi m'ye artı m. Burada da arkadaşlar şurada kısımda burası artı 4 oluyormuş ya. Ne diyeceğiz burada da? 6'ya 2 diyelim. 6'ya 2 diyelim. Artı 6'ya artı 2. Ne oldu? Bakın çapraz çarp artı 6m. Çapraz çarp eksi 2m. Ortası artı 4m'ye geliyor. Yani eksi m artı 6 çarp yazarken yan yana yazıyoruz. Şöyle. Artı m, yani m artı 2. Buradan ben köklere bakacağım. Köklerimiz ne olur buradan? Köklerimiz buradan 6 olur veya eksi 2 olur. Peki burada m ile ilgili bir bilgi vermiş mi?
M ile ilgili bir bilgi vermiş mi? M'nin alabileceği değerler toplamı demiş. Tamam, sorun yok. O zaman 1'i 6, 1'i eksi 2. Bu ikisini topladığımız zaman sonuç 4 oluyor. Gördüğünüz üzere aslında format ve mantık hiçbir şekilde değişmiyor. Ne yaptım ben burada? Öncelikle R'yi buldum. Yani simetri ekseni. Eksi B bölü 2 aldım. M bölü 2 geldi. Sonra M bölü 2 yani R'yi yerine yazdığım zaman gelen değer alabileceği en küçük değer olacağına göre. O zaman buradan da işlemi artık ikinci dereceden denklem çözerek çarpanlar ayırma yaparak buradaki M değerlerini tek tek bulmuş oldum. Geldim buraya. Parabolün simetri ekseni x eşittir k doğrusu olduğuna göre parabolün görüntü kümesini bulunuz diyor. Şimdi simetri ekseni k ise arkadaşlar o zaman bunu burada eksi b bölü 2a'nın k çıkması gerekiyor. Şimdi bunun b'sine bakın şurası. Eksi şöyle yazıyorum. 4k eksi 2 b'si bu. Bölü a'mız da ne? A'mız da eksi 1, 2a'da eksi 2. Şu eksiler gitti. Yani 4k eksi 2 bölü 2. Bu ne demek arkadaşlar bu arada? Bu şu demek. Buraya çok dikkat edin. Şunu da 2'ye böl, bunu da 2'ye böl. Yani 2k eksi 1 demek. 2k eksi 1 k çıkıyormuş. Simetri ekseni k'ymış yani. 2k eksi 1 k çıkıyormuş. Bu durumda ben şunu şuraya, bunu da buraya atarsam k'mız buradan ne geldi? K'mız buradan 1 geldi. Şimdi k'mız 1 ise benim artık denklemim belli. Eksi x kare. K'mız 1 ise şuraya 1 koydum. Artı 2x artı 5. Parabolün görüntü kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. Görüntü kümesini bulunuz diyor. Bir kere bu parabolün kolları aşağı bakacak, doğru değil mi? Bu parabolün alabileceği bir maksimum değer var. Yani şurada alabileceği maksimum. Nasıl bulacağız? Maksimum değerde simetri ekseni R'yi yerine yazarsak yani. Şimdi R'miz ne arkadaşlar burada? Bir K değil miydi yani? Simetri eksenimiz 1 yani o zaman bu durumda. 1'i yerine yazarsak burası ne olur? 1 artı 2 eksi 1 artı 2 artı 5. Ne oldu? 6. Bunun çıkabileceği maksimum nokta 6'ymış burada. Artık böyle görünmek zorunda değilim. 6'dan küçük her değeri alabilir arkadaşlar değer olarak. Ama 6'dan büyük değer alamaz. Yani bunun görüntü kümesi eksi sonsuzdan 6'ya kadar. Şurada eksi 6, bir dakika, eksi 6 mı oluyor? Yo, 6 oluyor değil mi? Bir daha bakalım. K'mız buradan ne oluyor? K'mız buradan evet K'mız 1. Yok, 6'ya kadar arkadaşlar. Eksi sonsuzdan 6'ya kadar olan kısım oluyor. Doğru yaptık değil mi? Bir hatamız yok. Evet, şurası eksi 6 olmayacak. Şöyle artı 6 gelmiş olacak arkadaşlar buradaki kısımda diyebiliriz. Bu bizim cevabımız burada. Yani eksi sonsuzdan 6'ya kadar çıkıyor. Bu aralıkta 6'dan küçük tüm değerleri alabilir arkadaşlar buradaki ifade. Geldim buraya. X liraya alınan bir mal Y kar ile satılıyor. Y eşittir böyle eşittir verildiğine göre elde edilen kar en az kaçtır diyor. Yani alabileceği en küçük değeri bulacağız. Nasıl bulacağız? Önce R'sini bulmamız gerekiyor. Eksi B bölü 2A'dan bulacağız. Şimdi B'miz ne burada? Eksi 4. Eksi eksi 4 bölü A'mız da burada 1, 2. Yani ne geldi buradan? 2 geliyor. 2 yerine yazdığımızda gelen değer. Yani ne oluyor buradan? 4, eksi 8, artı 6. Yani toplam buradan 2 geliyor. O zaman maksimum karımız burada 2 TL olabilir diye görmüş olacağız. Aslında bize burada K'yı bul diyor bu ifade için. Şimdi geldik buraya.
A, B, C'yi sıralayınız diyor. Sevgili arkadaşlar bu x kare ifadesi ne kadar büyük bir sayıyla çarparsa o kadar sert yükselir. Yani A büyüktür, B büyüktür, C. Ama aynısını şöyle sorsaydı burada. Şöyle sorsaydı bakın. Şu aynısının şöyle tam tersi şeklinde şöyle gelip şöyle bakın tersten sorsaydı. Mesela şuraya C, X, C var zaten burada pardon. Şöyle. E x kare, F x kare, G x kare sorsaydı. Bakın burada da hani eksi eksi bir sayıyla çarpıyor. Yani ne kadar büyük bir sayıyla çarparsan o kadar sert yükselir. Sert bir şekilde aşağı doğru iner. Sen ama burada eksi olduğu için mantıken G büyüktür, F büyüktür, E demen gerekiyor. Negatif. Buradaki çarpılan yani kollar aşağı baktığı için negatif olduğu için mutlak değerce E daha büyük ama eksi sayı olduğu için E daha küçük kalır. Ama burada A büyüktür, B büyüktür, C diye doğrudan kimin daha büyük olduğunu bu şekilde sıralayabiliriz arkadaşlar. Burada bir sürü evet ifade var. Bunların aslında çoğunu konuştuğumuz şeyleri örnek olarak vermiş. Parabolünü çiziniz diyor. Çizelim arkadaşlar. Bir kere neydi hatırlarsanız? A x eksi r'nin karesi artı k şeklinde formül yazılabiliyordu. Şimdi bunun r'si ne? Bakın r'si burada bakın. R'miz 2. K'mız da 4. O zaman 2'ye 4 noktası. Bakın 2'ye 4 noktası bunun tepe noktası. Baş katsayısı 3 olduğu için kollar yukarı bakıyor. Peki y'yi nerede keser? X'e 0 verdiğin zaman gelen yerde keser. X'e ver 0'ı. X'e ver 0'ı. Arkadaşlar burada şöyle bir kerizlik yapmayın rica ediyorum. Hocam bunun sabit terimi 4 olduğu için şurada 4'ü gördüğüm için bu 4'te keser. Hayır arkadaşlar bu açık bir şekilde yazılmamış. O x kare artı işte 5x artı 8 olursa 8 evet y'yi kesiyor. Ama burada öyle değil. Aslında y'yi kestiği yer ne demek aslında? Şurası. Burası 0'ı 16 noktası. Yani x'e 0 verince gelen y değeri. Ver kardeşim x'e 0. Ne oldu? 3 çarpı 2'nin karesinden 4 artı 4. Yani ne oldu? 16. O zaman 16'da da y'yi keser. Böyle hemen çizmiş olurum. Yani tepe noktasını hemen buradan gördüm sevgili arkadaşlar. Bakın bunu vermiş. Bunun parabolünü çizin diyor. Bakın bunun r'si eksi 1 bu sefer. Çünkü neydi? X eksi r'nin karesi artı k. K'mız da burada eksi 2. Yani şuradakinin tam eksilisi oluyor yani. Artı 1. Bakın burada eksi 1 olacak r'miz. K'mız da eksi 2. O zaman eksi 1'e eksi 2 noktası tepe noktası. Bak eksi 1'e eksi 2 noktası tepe noktası. Kollar yukarı bakıyor. Y'yi nerede kesiyormuş? Burada kesiyormuş. Bakalım doğru mu? Bunu nasıl bulacağız? X'e 0 verince gelen değer. Ver kardeşim x'e 0. Ver 0'ı. 2, 2 eksi 2'den 0 çıkıyor. Evet y'yi de 0'da keser. Gördüğünüz üzere şöyle bir görüntüsü olmuş oluyor buradaki ifadenin diyebiliriz arkadaşlar. Evet denklemini yazmayı vermiş. Zaten bunlar bizim hepsini ilk videoda konuştuğumuz şeyler. Zaten ilk videoyu burada ayrı ayrı konuları anlatmayalım diye anlattım zaten.
Parabolünde f'de 3 nedir diyor. Arkadaşlar bu zaten eksi 1 ile 4'ü kesiyor. O zaman x artı 1 çarpı x eksi 4 bunun kökleri. Bir de başında katsayı var? A. A'yı nasıl bulacağız? Bakın eksi 2'de kesiyorum. Yani x'e 0 verince sonuç y'si eksi 2 gelecek yani. Ver 0'ı. Burada 1 geldi. Burada 1 çarpı eksi 4 çarpı a. Sonucun eksi 2 gelmesi için o zaman a'nın ne olması gerekiyor? 1 bölü 2 olması gerekiyor. Yani şurası bakın ne oldu? A çarpı 1 çarpı eksi 4'ün eksi 2 gelmesi gerek. O zaman a'mızın buradan 1 bölü 2. O zaman bu ne aslında? 1 bölü 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 4 grafiği. Bana neyi soruyor? F'te 3'ü ver diyor. Ver x yerine 3'ü. 4 etti. Burası ne oldu? Eksi 1 etti. Şurada da 1 bölü 2 var. Çarparsak ne olur? Eksi 2 mi ediyormuş? Evet. F'te 3'te eksi 2 geliyormuş arkadaşlar bu durumda. Yani şurada f'te 3'ün sonucu da şöyle. Şurası 3 ise sonuç yine 3'e eksi 2 geliyormuş. Buradan bulmuş olduk. Devam ediyorum. Diyor ki parabolün grafiğini çiziniz. Tamam, çok kolay arkadaşlar. Neden kolay? Bakın burada kökler 3 ve eksi 1. Bakın 3'ü 3'ü ve eksi 1'i kesecek gördüğünüz üzere. Y'de nereye kesiyor? X'e 0 verince gelen değer. Ver x'e 0'ı. Burada ne geldi? 2 çarpı eksi 3 çarpı 1 çarpı 6. Eksi 6. Bakın y'de de eksi 6'yı kesiyor. Buradan böyle çıt çat diye çizmiş oldum. Ha, isterseniz tepe noktasını çarpıp bulabilirsiniz. Burada bulmuş ama sizden bulmasını isterse bulursunuz. Zaten mantıken bir tarafta eksi 1'i bir tarafta 3'ü kesiyorsa bu uzaklık 4. Yani burayı 2, 2 diye ayırması için birden kesmesi gerekiyor simetri ekseninin bu durumda. Devam ediyorum. Geldim buraya. Denklemini yazınız diyor. Yazalım arkadaşlar. Bakın eksi 1'den teğet. Bu ne o zaman? X artı 1'in karesi var. Bir de başında ne var? A var. Bu ne? 0 koyunca eksi 2 geliyormuş. Koy kardeşim x yerine 0'ı. Ne oldu? 1'in karesi eksi 2 gelmesi için o zaman a'nın da eksi 2 olması gerekiyor. Eksi 2 çarpı x artı 1'in karesi diye yazabiliriz. Eksi 2 çarpı x artı 1'in karesi diye yazabiliriz. Gördüğünüz üzere gayet temiz bir çözüm buradaki çözümümüzde. Geliyoruz buraya. Fx fonksiyonunda OABC karesinin alanını bulunuz diyor. Bulalım. Şimdi arkadaşlar mantıken ben bunun denklemini yazabilir miyim? Bakın eksi 2'den teğet. O zaman x eksi 2 karesi ve x'e 0 koyunca 4 geliyor. Zaten 0 koyunca zaten 4 geliyor. O zaman burada baş katsayımız 1 yani. Yani bu direkt bu formül x eksi 2'nin karesi. Peki bu bir kare olduğuna göre karenin şu kenarıyla bu kenarı birbirine eşit ya. Burası A noktası ise burası A noktası. Yani şu nokta B, A'ya A noktası ve bu parabol üzerinde. O zaman yani ben mantıken şöyle diyeceğim. Buradaki x yerine A verirsem sonuçta A çıkıyormuş. Yani A eksi 2'nin karesi yine A çıkıyormuş arkadaşlar bu durumda. Ne olabilir? A'mız ne olabilir? Vallahi 1 olabilir galiba ya.
Değil mi? Böyle bir şeyin olması için A'nın birden başka çaresi yok. A1 olabilir. Başka bir yolu yok zaten bu olayın. Böyle bir şeyin çıkması için. A1 ise o zaman bunun bir kenarı 1'miş. 1 kere 1'den karenin alanı da 1'miş. Yani ister mesela bulamadın tek tutuşta. Bunun karesini alıp karşıya atıp köklerini ayıracaksın. O da uzun iş biraz. Geliyoruz buraya. T tepesi bu olan ve bu noktadan geçen doğrunun denklemini yazınız diyor. Parabolün denklemini yazın. Şimdi tepe noktası bu ya. Bizim formülümüz neydi? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bunun r'si ne? Eksi 1. Yani o zaman burada x eksi r'ye artı 1'in karesi. K'mız ne? 3. Artı 3. Ama başında ne var? Başında bir tane a var. Güzel. Geçtiği bir diğer noktada 1 verince eksi 5 geliyormuş. Şimdi o zaman x yerine 1 verince eksi 5 gelecek. A'yı böyle bulacağım. Ver 1'i. Burası ne oldu? 2'nin karesi çarpı a artı 3. Ne gelecekmiş? Eksi 5 gelecekmiş. 1 verince. Ne oldu burası arkadaşlar şurası? 4a artı 3 eşittir eksi 5. At bunu bu tarafa. 4a eşittir eksi 8. A'mız da buradan eksi 2. O zaman A'mız da eksi 2'miş. Tekrar yazıyorum formülü. O zaman bunun formülü eksi 2 çarpı x artı 1'in karesi artı 3. Buradaki gördüğünüz parabolün denklemiymiş. Gördüğünüz üzere çat diye buldum. Benim için fark etmez. Ben direkt eldeki imkanları dibine kadar arkadaşlar kullanmaya çalışırım buradaki kısımda. Geldim buraya. Grafiği y eksenini 0'a eksi 4'te kesen 2'ye 0 ve 3'e 6 noktalarından geçen ikinci dereceden fonksiyonun denklemini yazınız diyor. Bakalım. Şöyle bir çizelim bunu. Şöyle bir çizelim. Y'de 0'a eksi 4'ü kesiyor. Zaten sonra eksi 4 ile bitecek. Yani bu kesin bu grafikte. Onu söyleyelim. Eksi 4'ü kesin. Şurayı kesiyor. Yani eksi 4'ü kesiyor. 2'ye 0 noktası. Yani şurada köklerinden biri 2. Bir de 3'e 6. Bir de 3'e 6 var. 3'e 6'da neresi? 3'te de görünce de sonuç 6 oluyormuş. Şuradan. Yani ne oluyor? Şuradan geliyor. Yani buradan yani şunu kesiyor kesin. Bunları böyle kesiyor. Artık devamını bilmiyoruz. Sonuçta bunun iki tane kökü var. Köklerinden biri 2. Şimdi şöyle yapalım. Ben bunu şöyle yapalım. Şöyle düşünsem. Desem köklerinden biri 2, bir de 3'e 6 noktasından geçiyor burada. Şimdi köklerine bakalım biz bunun. Kökü biri 2 kökleri. İkinci dereceden fonksiyonu yazınız diyor. Ve bu noktalardan geçen bir denklem görüyoruz şu an. 3 noktasını vermiş bize burada. Şimdi ben bunu nasıl bulsam? Şimdi öncelikle a çarpı x eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök. Böyle yazmaz mıyım? Şimdi ben köklerden birinin 2 olduğunu biliyorum. A çarpı birinci kökümüz x eksi 2. İkinci kökümü bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. 0 verince, yani x'e 0 verince sonuç ne çıkıyormuş? Eksi 4. Ver 0'ı x'e. A çarpı eksi 2 çarpı Eksi x2 ne geliyormuş? Eksi 4 geliyormuş. Bu durumda şurası eksi eksi artı oldu. Şunu da 2'ye böldüm. A çarpı x2 ifadesi ne geldi sevgili arkadaşlar? A çarpı x2 ifadesi eksi 2 geldi. Bunu cebe koydum. Devam ediyorum. Bir de 3'e 6 noktasına göre x'e 3 verince 6 gelecek. Ver kardeşim 3'ü şurada. Şurada 3'ü ver. Ne oldu? A çarpı şurada 3 verdin ya. Bura ne oldu? 1. Şuna da 3 verdin. 3 eksi x2. Sonuçta 6 geliyormuş. Şöyle. O zaman a çarpı 3 eksi x2 de 6 gelecekmiş. Tamam. Bunu da buldum. Şimdi burada dikkatli iki tane şey buldum. Bakın şu ve şunu buldum. Şimdi devam ediyorum çözmeye. Bununla bunu çarptım. Burası kaç oldu? 3a. Şununla şunu çarptım. Eksi a x2 oldu. Cevabımız 6'ymış. A ile eksi 2'nin çarpımı nedir burada? Eksi 2 değil mi arkadaşlar? A ile eksi 2'nin çarpımı. A ile eksi 2, eksi 2 ise ben bu eksi 2, şurası eksi 2 oldu. Zaten eksi 2 geldiğini görüyorum bakın burada. O zaman önünde de eksi var. Yani 3a artı 2 eşittir 6. At bunu bu tarafa. 3a eşittir. Attığın zaman bunu bu tarafa ne oldu? 4. A'mız da buradan kaç geldi? 4 bölü 3. A'yı buldum. Peki A ile yani 4 bölü 3 ile x2'nin çarpımı eksi 2 ya. O zaman bu durumda ne olması gerekiyor mantıken? X2'nin. Şunu karşıya ters çevirip çarpacağız. X2 dediğimiz şey de yani eksi 2 çarpı 3 bölü 4 olacak. Yani x2 dediğimiz şey de eksi 6 bölü 4 mu oluyor? Vallahi böyle bir şey çıkıyor. Eksi 6 bölü 4 çıkıyor buradan. X2'mizde. Yani sadeleştirdiğim zaman eksi 3 bölü 2. O zaman x2'miz de eksi 3 bölü 2 çıkıyor. Vallahi arkadaşlar olay böyle gitti. Şimdi buluyorum. Bak neydi? A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 değil miydi? Şimdi geliyorum buna başlıyorum. A'mız ne? 4 bölü 3. X1'imiz de zaten 2 idi. X2'miz de neydi? Eksi 3 bölü 2. Tabi x artı. Şurada önünde zaten eksi var ya. Bir de burada da eksi var. Artı 3 bölü 2 bu olacak. Cevabımız bu arkadaşlar. Bunu çarptığın zaman da sonuç şu çıkıyormuş. Ama ben bununla uğraşmam arkadaşlar tabii ki de. Böyle bıraktım buradaki kısımda. Zaten bizim için gayet yeterli olmuş oluyor bu kısımda. Bakın noktalarından geçen parabolün denklemini yazınız diyor. Yine aynı mantık. Bakın burada geçtiği bir nokta, geçtiği bir nokta, geçtiği bir nokta belli. Şimdi ben bunu mesela şöyle de ax kare artı bx artı c dedim ya. C belli zaten. C ne? Bakın C burada. 2. Yani ax kare artı bx artı 2 oldu. Parabolü biliyorum zaten. Eşittir 0. Parabolün bu. Bakın bunun c'sinin 2 olduğunu neden? Çünkü bakın burada y'yi 2'de kesiyor. 2 verince sonuç 0 çıkıyormuş. Ver kardeşim 2'yi. Ne oldu? 4a artı 2b Artı 2 sonuç 0 çıkıyormuş. 2 verince. Tamam, şunu karşıya atalım hatta. Ya da atalım 4a artı 2b eşittir eksi 2. 2'ye böl 2'ye böl 2'ye böl. 2a artı b de eksi 1 oldu. Bir tane denklem buldum buradan. Devam ediyorum. 3 verince sonuç 2 geliyormuş. Ver kardeşim 3'ü. Şurada. Verdiğim zaman ne oldu? 9a artı 3b. 3 verince kaç geliyormuş? 2. Artı 2. Şurası da 2. Sonucu da 2 geliyormuş bu durumda. 3 verince sonucu da 2 geliyormuş. Şimdi o zaman bu durumda ben bunu böyle yazdığım zaman şimdi 2'yi karşıya atarsam ne olur? O zaman 9a artı 3b de eşittir 0. 3b'yi attık buraya. 9a eşittir eksi 3b. Bu durumda arkadaşlar sadeleştir sadeleştir. O zaman burada 3a eşittir eksi b. Yani a yerine o zaman bunu başkası eksi 1 ya. Eksi k dersek b yerine de 3k diyeceğiz. Şimdi de biz burada neyi bulduk? Bakın 2 artı b eksi 1. Şimdi a ne? A eksi k. O zaman burası ne oldu? Eksi 2k. B de 3k. Topladığımızdan eksi 1 çıkarsa o zaman buradan k'mız buradan eksi 1 çıkıyormuş. K'mız eksi 1 ise a'mız 1 olur o zaman. B'miz de eksi 3 olur. Bizim ax kare artı bx artı c'yi aramıyor muyuz? A'mız ne? A'mız 1. Yani o zaman x kare. B'miz ne? Şurası bx ya. B'miz de eksi 3x. C'miz de zaten artı 2 idi. O zaman buradan cevabı bulmuş oluyorum arkadaşlar buradaki kısımda. Şimdi geliyorum buraya. Doğruların kesim noktalarını bulunuz diyor. Arkadaşlar iki doğrunun kesim noktasını bulmak için iki denklemi birbirine eşitlememiz gerekiyor. Ve köklerini bulmamız gerekiyor. Bir parabol bir doğru. Hadi eşitleyelim. X kare eksi 4x artı 4 eşittir x artı 10. Aynısını nerede gördük? Analitik geometride gördük arkadaşlar. X'i buraya 10'u buraya attım. X kare eksi 5x eksi 6 eşittir 0. Bunu x x diye, bunu eksi 6'ya artı 1 diye ayırdım. Şöyle. X eksi 6 çarpı x artı 1 eşittir 0. O zaman buradan x'imiz ne oldu şurası? Şu 6 oldu. Şu da eksi 1 oldu. Bakın o zaman 6'da ve eksi 1'de bunlar kesişiyorlarmış. Peki artık olayımız çok kolay. X'in 6 olduğu ve eksi 1 olduğu yerlerde kesişiyorlar ya. Bakın 6 ve eksi 1 burada. Şimdi y'lerini bulacağım. Gel kardeşim burada 6 yaz. Ne geldi? 16 geldi. 6'ya 16. Gel kardeşim burada eksi 1 yaz. Ne geldi? 9 geldi. Eksi 1'e 9 noktalarında kesişiyorlar. Yani kesişikleri x'leri bulduktan sonra yerle ister bir, bunda yaz ister diğerinde yaz. Aynı şey çıkacak. Bak istersen yazalım. 6 yaz buna. 36 eksi buraya da 6 yazdın. 24 artı 4. Bak yine 16 çıktı gördüğünüz üzere. Yine 16 çıkıyor. Yani x kesişen x'leri bulduktan sonra gerisi oldukça basit. Diyor ki bu doğruyla bu parabol birbirine teğetmiş. 2 bir doğru bir parabol birbirine teğetse arkadaşlar bunları yine eşitliyoruz ve çift kat kök çıkması gerekiyor. Yani deltasının sıfır eşit olması gerekiyor. Eşitleyelim.
X kare eksi 2x artı 7 eşittir 4x artı m. Şimdi hemen şunu şu tarafa bunu bu tarafa attım. X kare eksi 6x artı 7 eksi m eşittir 0 gördüğünüz üzere burada. Şimdi buradaki kısımda buna baktığımız zaman teğet olduğuna göre diyor. Şimdi teğet ise bunun deltası 0'a eşit olacak. Yani b kare, b'si bu eksi 6'nın karesi. Eksi 4 a'mız ne burada 1 artı c 7 eksi m eşittir 0'a eşit olacak. O zaman ne oldu? 36 şununla şunu çarptık. Eksi 28 artı 4m eşittir 0 ise. 36 eksi 28 kaç eder arkadaşlar? 36'dan 28 çıkardığımız zaman 8 eder. Artı 4m eşittir 0. O zaman bunu bu tarafa attım. 8 eşittir eksi 4m. M'miz buradan eksi 2 gelmiş olur sevgili arkadaşlar bu kısımda. M kaçtır diye bize soruyor galiba. M'miz buradan eksi 2'dir. Gördüğünüz üzere teğet ise eşitlediğimiz zaman delta 0'a eşit olacaktır. Geldik buraya. Bir otomobil fabrikasının aylık karını veren miktar günlük hayat problemleri olarak vermiş. Budur. Buna göre firmanın maksimum en fazla kar elde edebilmesi için kaç otomobil satması gerekiyor diyor arkadaşlar buradaki kısımda. Evet. Aylık karını veren miktar diyor. Evet. Buymuş. Evet. En fazla kaç otomobil satmalıdır diyor. Şimdi burada maksimum kâra ulaşmak için arkadaşlar, maksimum kâra ulaşmak için satması gereken probleme şeye bakacağız. Öncelikle burada ne yapıyoruz? Eksi B bölü 2A'yı kullanıyoruz. R'sini bulacağız. Şimdi eksi 500 bölü A'mız zaten 12 katı da eksi 20'dir. Yani 25 oldu. Aslında bizden sadece R'yi istiyor. R 25. Şimdi R 25 tane araba sattığı zaman maksimum kâra ulaşır. 25'i yerine koyduğum zaman da elde ettiği toplam kârı bulun. Bana kaç araba satması gerektiğini söylüyor ya. Ben burada R'yi buldum. Yani 25 araba satarsa maksimum kâra ulaşır. Yani kârın kaç TL olduğunu sorarsa yerine yazarım ve cevabı bulurum. Zaten ben burada 25 araba sattığı zaman maksimum kâra ulaştığını görebiliyorum. Yüksekliği 7 metre, taban genişliği 6 metre olan tünelden. Yüksekliği 7 metre, taban genişliği şurası 6, yüksekliği de 7. Tünelden. Boyu 4 metre, eni 1,5 metre olan minibüs sorunsuz geçebilir mi? Belirtiniz diyor. Boyu 4 metre, eni 1,5 metre. Yani şöyle boyunun şöyle 4 metre olan yerde şöyle boyu 4 metre, eni de 1,5 metre. Eni 1,5 metre mi? Eni 1,5 metre. Şimdi arkadaşlar o zaman ben valla bu geçebilir mi? Çok geçer gibi görünüyor da. Şimdi bakalım arkadaşlar. Geçer geçmez ona bakacağız. Yani şimdi bunu hani mantığıyla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi buradaki minibüs burayı geldi ortaladı. Minibüsün eni ne kadar? 1,5. Ortaladığı zaman bakın tam şuradan ve buradan ortaladı gördüğünüz üzere. Burada. Şimdi şöyle düşünelim mantığı. Burada bir parabol olduğunu düşünelim. Bakın bu parabolde şurası 1,5 ya 0,75. Şurası da 0,75 olur. Bakın parabolde şöyle düşünelim. Bakın şurası koordinat sistemi olsun.
Bu parabol şöyle bir parabol olsun. Bakın burada burası 6, o zaman burası eksi 3. Burası da artı 3'ten geçiyor. Yani bunun denklemi x artı 3 çarpı x eksi 3 olsun. Bakın tabanda da 7'yi kesiyor. Yani 7'yi kesmesi için yani x'e 0 verince 7 olması gerekiyor yani burada. Bu parabol için. Şimdi yani şu başındaki katsayıyı x'e 0 ver. Burası ne oldu? 3. Burası da eksi 3. Çarptığın zaman ne oldu? Eksi 9. Bunun 7 gelmesi için a'nın ne olması gerekiyor? Eksi 7 bölü 9 gelmesi gerekiyor. O zaman ben bunun formülünü buldum. Formülü ne? Eksi 7 bölü 9 çarpı x eksi 3 çarpı x artı 3. Şimdi bana diyor ki buradan geçer mi? Şimdi geçmesi için arkadaşlar bakın bu minibüs burayı ortaladı ya. 0,75 0,75 tam ortaladı ortadan. Bunun buradaki yüksekliğinin şuradaki şu tabanı burası ya. Aracın yüksekliği 4 metreden 4 metreden daha uzun veya 4 metreden büyük olması gerekiyor. Şimdi 0,7, o zaman ben burada 0,75 verince kaç çıkacak? Bir bakalım bakalım. 0,75. 0,75 ver, burası ne oldu? 2,25. Burası 3,75. Bir de burada eksi, tabii şurada şu eksi 2,25. Bunları çarpıyoruz. Çarptığımız zaman ne gelecek ona bakacağız. Yani burada biraz tabii sayılar tuhaf olmuş. Onu söyleyeyim. Yani vallahi en hızlı nasıl yapabiliriz burada? Yani şöyle yapabiliriz en hızlı. Hani bu 2,25'te yazmayız da bunu. 2,25 ne demek arkadaşlar? 2 tam bir de 1 bölü 4 demek yani. Aslında ne demek aslında? 9 bölü 4. Yani eksi 9 bölü 4 burası çarpı. Şu da 3 tane tam bir de 3 bölü 4 demek. Yani 15 bölü 4 demek çarpı. Bir de eksi 7 bölü 9 var. 9. Bunları çarpalım bakalım ne çıkacak, hadi bakalım. Şu 9 şu 9'u götürsün. Şu eksi eksiyi götürsün. 7 kere 15 105 eder. 9 4 kere 4 16 eder. 105'i 16'ya böldüğümüz zaman da arkadaşlar kaç kere var? Valla 6 kereden fazla var. 6 küsür kere var. Yani 7 kere var mı? 7 kere yok. 7 kere yok. 6'dan fazla var. O zaman yani şuranın uzunluğu, şu uzunluk 6'dan fazla olduğu için, araç 4 metre olduğu için çok rahat bir şekilde araba buradan geçiyor. Yani mantığı kavramanızı istiyorum ben sizin. Ya ben burada bir parabol denklemi oluşturdum. Orada araba tam ortalayıp geçerse zaten burada rahatlıkla geçebilir yani burada. Zaten bu 6'dan büyük bir değer oluyor. O yüzden zaten kesinlikle 4 metreden büyüktür yüksekliği. Evet arkadaşlar, bunun dışında birçok günlük hayatta soru problemleri var. Arkada da bir sürü sorumuz var arkadaşlar. Bu arkadaki birçok günlük hayattan sorumuzu da, normal parabol sorusunu da mutlaka arkadaşlar çözünüz. Buradaki video çözümlerini izleyiniz. Sizler için oldukça faydalı olacaktır. Paraboller bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.